Arkadaşlar, Toprak Dedektör'den Seferya ile bir önceki videomuzda nokta impact dedektörümüzün arama modları hakkında bilgiler vermiştik. Biliyorsunuz 12 tane arama modu vardı. Onlar hakkında kısa bir bilgilendirme yapmıştık. Şimdiki videomuzda settings yani ayarlar menüleri hakkında kısaca bir bilgilendirme yapacağız arkadaşlar. Ayarlar menüsüne girebilmek için sol tarafta bulunan kırmızı düğmeyi kullanıyorsunuz. Bu düğmeye bir defa bastığınız zaman settings menüsü yani ayarlar menüsü aktif hale geliyor. İlk menümüz gain yani hassasiyet ayarıdır. Hassasiyet ayarı cihazın derinliği ile alakalı olan bir bölümdür. Gain'de hassasiyeti arttırdığınız zaman, yani rakamları yukarı doğru çıkardığınız zaman cihazınızın derinliği artar. Eksi butonuyla aşağıya doğru indirdiğiniz zaman cihazınızın derinliği azalır. Arazide gain'i siz kendiniz ayarlamanız her zaman daha iyidir. Arazideki parazit durumuna göre hassasiyeti yükseltebilir ya da düşürebilirsiniz arkadaşlar. Gain'in hemen altında bir threshold modu vardır. Bu threshold sadece Gen ve Gen D modunda kullanılmaktadır. Diğer modlarda kullanılmamaktadır. Threshold ne işe yarıyor arkadaşlar? Şu an diyorsunuz cihazımızın arkasından bir zemin sesi geliyor. Zemin sesini arttırabiliyorsunuz. Sesi geliyordur sizlere. Ya da azaltabiliyorsunuz. Üzerine basarak tekrardan söylemek istiyorum. Threshold modunu sadece Gen ve Gen D menülerinde kullanabiliyorsunuz. Diğer menülerde bu özelliği kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Disk cihazımızın ayrımıyla alakalı olan bölümüdür. Cihazımızın vermiş olduğu ID rakamlarından metalin değerli ya da değersiz olduğunu anlayabiliyorsunuz. Değersiz metalleri görmek istemiyorsanız ya da ID rakamlı metalleri görmek istemiyorsanız disk bölümüne gelip artı tuşuyla bu ID rakamını arttırdığınız zaman, örnek veriyorum 30'a kadar çıkartıyorum. Şu an cihazımız 30'a kadar olan hiçbir ID rakamına tepki vermeyecektir. Bunu azalttığınız zaman cihazımız, örnek veriyorum 4'e getirdiğimiz zaman 4'ün yukarısındaki bütün ID türü metallere sinyal vermeye devam edecektir. Hemen alt menüde FE volume var. FE volume arkadaşlar demir sesiyle alakalı olan bir menü. Bunu 4, 3, 2, 1 diye azalttığınız zaman demir türü metallere olan sesi inceltiyor. 0 konumuna getirdiğiniz zaman demir türü metallere hiçbir şekilde tepki vermemeye başlıyor. İstediğiniz seviyede kullanabilirsiniz. Bu sizin arzunuza kalmış bir menüdür. Bir alt menüde tracking bölümü var. Tracking bölümü nedir arkadaşlar? 1 ve 0 olarak, yani kapalı ya da aktif olarak kullanabiliyorsunuz bunu. 1 konumuna getirdiğiniz zaman alt kısımda track diye bir yazı çıkıyor. Bu ne işinize yarıyor? Cihazı toprakta her salladığınızda cihaz otomatik olarak toprağa zemin ayarı yapmakta bulunuyor. Yani zemin ayarı yapıyor. Yani zeminde herhangi bir değişiklik varsa siz bunu fark etmeseniz dahi cihaz bunu algılayarak sürekli olarak kendisi otomatik zemin ayarı yapıyor.
Bright dediğimiz ekran parlaklığıyla alakalı bir menümüz arkadaşlar. C5 konumunda, C4 konumunda ya da C3, C2, C1 diye azaltabiliyorsunuz. Başında C yazıyorsa ekran ışığı sürekli olarak aktif halde kalıyor. Yani ekran ışığı sürekli olarak yanıyor. Siz bunu isterseniz düşürebiliyorsunuz, isterseniz arttırabiliyorsunuz. Eğer sadece 5 konumunda kullanırsanız, yani 5, 4, 3, 2, 1 diye C menüsü olmadan kullanırsanız cihaz sadece hedef sinyal tespit ettiği zaman ekrandaki ışığını yakıyor. Eğer ekranda ışığı sürekli görmek istemiyorsanız bu konumlarda kullanabilirsiniz. Herhangi bir metal algıladığı zaman ekran ışığı yanacaktır. Ekranınızın ışığının sürekli açık kalmasını istiyorsanız C1, C2, C3, C4, C5 modunda kullanabiliyorsunuz. Bir altta titreşim modumuz bulunmakta. Bildiğiniz üzere cihazımızda titreşim özelliği bulunmaktadır. 5 kademeden oluşuyor arkadaşlar. Bu kademeyi her arttırdığınızda cihazınızın titreşim sıklığı, titreşim yapma aralığı sürekli olarak artıyor. Geceleyin ses duymak istemiyorsanız ya da sessiz bir arama yapmak istiyorsanız vibrasyon dediğimiz bu menüyü aktif hale getirdiğiniz zaman cihazımız size herhangi bir hedef tespit ettiği zaman sadece titreşimsel olarak tepki verebilecektir. Hemen alt modumuzda light var. Şu cihazımızın arka kısmında bir ışığımız bulunuyor. Bunu aktif hale getirmek istiyorsanız bir konumuna getiriyorsunuz. Arkadaki ışık otomatik olarak yanıyor. 0 konumuna getirdiğiniz zaman ışığınız otomatik olarak sönüyor. Frekans shift modumuz var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere cihazımız 3 farklı frekansta çalışabiliyor. 5 kHz, 14 kHz ve 20 kHz'de çalışabiliyor. Bu frekans shift ne işe yarıyor? Seçmiş olduğunuz frekanslar arasında ince bir ayar yapmak istiyorsanız bunu aşağı ve yukarı tuşlarla 1, 2, 3, 4, 5 diye ayarlayabiliyorsunuz. Frekansın aralığını değiştirerek cihazınızın daha rahat çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Genelde fabrika 3 modunda çalışmasını öneriyor. Ama örnek veriyorum, araziye çıktınız, 5 kHz'de çalışıyorsunuz. Cihazınız parazit alıyor. Bunu 4'e getirdiğiniz zaman cihazınız paraziti azaltıyorsa bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da yan yana birkaç tane cihazınız çalışıyor. Bunlardan etkileniyorsanız frekans shift modunu kullanarak artı ya da eksi tuşuyla azaltarak ya da yükselterek birbirinden etkilenmemesini sağlayabiliyorsunuz. Son menümüz FD Save, yani fabrika ayarları ve yaptığınız ayarları kayıt bölümüdür. FD bölümündeyken Select tuşuna basarsanız cihazınız otomatik olarak fabrika ayarlarına geri dönüyor. SA bölümünde Select tuşuna basarsanız cihazınız şurada bir hareketler yapıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Yapmış olduğunuz ayarları hafızaya alıyor ve cihazınızı açıp kapattığınız zaman o ayarlar tekrardan aktif hale geliyor. Arkadaşlar menüler hakkında vereceğimiz kısaca bilgiler bunlar. Yine diğer videomuzda da söylemiştik. Bunları da söyleyelim. Cihaz hakkında daha detaylı bilgiyi arazide vereceğiz sizlere. Bir diğer menümüzde expert dediğimiz uzman ayarlarımız var. Bir diğer videomuzda. Kısaca onlar hakkında da bilgi vereceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Hepinize hayırlı.